Aa!
Aa.
Aa!
Ne oluyor lan? Ay hoş.
Gel buraya. Gel delikanlı, araba senin mi?
Ay hoş. Evet.
Az sıkıyorlar benim hasımlarım geldi.
Ananı adamı tarıyorum.
Kaçır beni, kaçır beni. Hasımlarım geldi. Kaçır kaçır. Ne duruyorsun? Bas gaza.
Sen kime sıkıyorsun lan? Abi bana bir kimliğini göstersene iş.
Nasıl?
İş kimliğini göster, iş kimliğini.
<laughs> Ne yapacaksın iş kimliğimi?
İş kimliği bir göster kimliği.
Ne yapacaksın?
İş kimliği göster.
Aa!
Sivil polisi falansındır şimdi.
Abi boş yapma hadi ya.
Abi ben de güzel dans ediyordum orada. Bak geldim seni aldım götürdüm. Bir kimliği göster.
<laughs> Sen akıyorsun, orada patlıyorsun.
Tabii.
Ha, yaş kaç senin?
Oo. 15 abi.
15 mi? Şu arabayı ver de iki turlayayım bakayım.
Abi şu kimliği bir göster bana. İş kimliğini göster. İn lan arabadan.
<laughs>
Abi şu iş kimliğini ananı avradım.
Abi anahtarı tak bakayım şuna bir.
Abi şu kimliği bir gösterirsen takayım.
Hızlayamadık. Ya <laughs>
Abi göster bir göster.
özel özel gösteremem. Ejder bu senin araba mı ya?
Evet ya. He, yakıt
Ay seni şakal seni. Benim arabam benzin bitti. Ne yapacağız şimdi?
marketten benzin bidonu alak bir tane.
Tamam. Ne kadar bu araba?
Bu da 300 bin.
Ha?
300 bin.
3 milyon mu?
300.
300 bin. Harbi mi diyorsun lan? Gel bana yeni bir araba alalım hadi götür beni.
Tamam dur ilk senin aracı alak da.
Ya dursun orada. Onu bir ara çıkartırız.
Tamam o zaman galeriye geçeyim.
Hadi bir geç bakalım. Bu araba 300 ise o zaman bana güzel bir araba çekeriz ha. Ekstralarıyla 300 mü bu araba?
Yok ekstraları da yaklaşık işte motorla freni toplam 45 bin falan tutuyor.
<clears throat> Ha? <laughs>
Motorla freni toplam 45 bin tutuyor.
Ha? <laughs>
Motorla fren diyorum toplam 45 bin tutuyor.
345 diyorsun yani.
Yani işte bir de ekstralar falan eklersen.
Oğlum ekstralar 45 işte, 300 araba 345. Senin bazen mikrofonun az geliyor.
Öyle ya valla çözemedim onu.
Onu bir ayarlamak lazım. <laughs>
Alacağım sen şimdi aracı.
Ha?
Tamam geç o zaman. Bekliyorum ben burada.
Nereye geçeyim? Beraber bakalım oğlum, nasıl, nereye geçeceğiz?
Aynı anda bakamıyorsun.
Öyle mi?
Başkan şuradan. Nissan'ın 350Z modeli bak.
Satıcı müdüründen bakacağız.
Aynen.
Sen hangisini önerirsin?
Valla bu 300 bine temiz güzel araç. GTR'ı falan geçiyor tokatlıyor.
Bunu geç, bu çöp, bunu geç.
Bu mu çöp?
Ha. <laughs>
Allah.
300 basıyor fullü.
Bunun üstünde ne var?
320 dolduruyor.
Bunun üstü, bunun daha iyisini söyle, onu alayım ben.
Kaç param var?
Var bir şeyler.
O zaman ne alırsın biliyor musun?
Ha.
Şey neydi o aracın adı ya, dur. Dur bir bakıp geleyim ona ben.
Ejder nereye gitti lan? Aha. Ejder'e bak, kızı nereye getirdi? Ne alsak ya? Oğlum bir dakika, bizdeki Jeep mi lan? Range Rover değil mi? Ha. Bizdeki 3,5 milyon mu? Vay babaya koyayım. Şaka mı bu? Dur şimdi Ejder'le bir toplantı yapmam lazım. Ejder.
BZT.
Buz.
BMW'nin modelleri var da onlar da 2,5 milyon
Real Gorilla hoş geldin,
Beyler araç
ağırlık.
eyvallah kanks.
alacaksanız ucuza satarım bak.
Çekil gel kardeşim ya.
Evet. Dinliyorum.
<laughs> Ejder gelir misin amigo? Şimdi Ejder, ben de biliyorsun bir tane Range Rover var. Fiyatını gördüm az önce. 3,5 yazıyor, 3,5.
Ne kadar mı?
O Range Rover'ı ekstra yapsak mı, ne diyorsun? Gider mi o araba?
O benim tarzım değil. Benim tarzım öyle
Hızlı yapmıyor. Ağır araba benlik yani biraz. O zaman gel o Range Rover, hadi gel bir ekstra yapalım ya.
sen bilirsin de.
Ne oldu oğlum bu arabaya? <laughs> Ya bu araba böyle değil içerideki. Allah Allah. Oğlum para bu kadar mı para gitti gide gide? Bir ışığa çıkartmak lazım arabayı. Oğlum araba fena hızlı gidiyor ha şu anda. Allah Allah. Bak turboya bastı bak. <laughs> Dağılın. Dağılın. Her yere mekanlara gidiş yapacağız şimdi ya. Yabancının tipe bak ama. <laughs> Oo, adamın arabayı kes. Ananı ne olmuş lan burada? Bura neresi? Ne oluyor lan? Aa! Ne oldu? Yapma kral ya. Arabayı mı dızladılar yoksa elemanın mekana giriş yaptık diye. Ya şu Range Rover'ın bir tadına varamadık. O kadar ayar verdik arabaya. Kullanamadık arabayı. Otopark mı acaba şu geldiğim yer? Neymiş bura? Aynen aşağısı otopark. Yok mu şuradan bir hızlı iniş yapmamız? Kaldır oğlum önü. Allah. Bir daha bir daha. Kask var kafada, bir şey olmaz. Hadi oğlum. Bak sen düşecekmiş. Hadi oğlum. Ölür müyüm? İlk buraya atlasak Spider-Man misali. Aha bulduk bak yolu, bak şimdi bize. İlk şuraya bak bak. Bu videolarda oluyor ya, oradan oraya atlayan tipler bak. Aynı muhabbet burada da geçerli bak. Bak hareketi kes.
Doktor beni nasıl bulsun ki burada ya? Doktor gelse o da şimdi düşecek. <laughs> Aa, ambulans bize geldi, bize geldi. Ambulans bizi arıyor. <laughs> Nasıl bulamaz bizi? <laughs> Şimdi ölme deriz, üstümüzdeki para gider, dara düşeriz. Dur bakayım ambulans bulabilecek mi? Nerede öldüm ben? Buraya gelmesi için yukarıdan atlaması lazım galiba <laughs> sadece. Doktor bizim için o riski alacak mı? Sesim gitmiyor mu? Alo! Doktor sesime gel. Doktor! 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 Bak bulamadı. Ya gitti ambulans herhalde ya. Yapma ya. Herhalde bak ya boşuna geldik ya falan dedi. Doktor bulamadı, o zaman bir duo patlatalım seriden.
Abi.
Aha.
Ben şöyle bir sedyeye geçeyim.
Aa.
En ucuz tedavi yapana başım ağrıyor ya.
Aa. Doktor. Doktor ne yaptı?
Yok.
Bir baktı gitti bize.
Herkes
Başhekimler.
<laughs> Doktor yok mu burada doktor? <clears throat> Doktor yok mu burada?
Eyvallah.
Ah.
Yarın sabah ya da yarın dikkat et.
Buyurun beyefendi.
Ah.
Varsa
Hiç iyi hissetmiyorum doktor.
ben yazarım yani.
Şöyle sedyeye geçin isterseniz. Tedavi edelim.
Geçeyim. Nasıl geçeyim? Nasıl geçiliyor diye. Reçete yazar, eline iğneyi alır. İğneyi eline alır. Tedavi uygular. <laughs> Anasını s**eyim, ne oldu lan? Hemşire Furkan. <laughs> Ne oldu? Adam bir an kefa gitti ama.
Geçmiş olsun beyefendi.
Sağ olun doktorum. Moruk. Moruk bir yere gitmem lazım. Beni de götürür müsün?
Benim arkadaşım gelecek de geldi hatta.
Para vereyim biraz. 10.000 dolar veririm. 20, 20, 20. 20. <laughs> Evet, olmadı lan. Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Tamam. Aleykümselam.
Acil benim otoparka gitmem lazım. Bir yardımcı olabilecek var mı?
Gel sırtımda taşıyayım seni. Vallahi hiç arabam. Arabam olmasa can feda bir ha.
Benim de gitmem lazım acil.
Nasıl?
Benim de acil gitmem lazım
Nereye?
otoparka.
Nasıl?
Çekiciye gitmem lazım. 7'e bine.
Otoparka mı çekiciye mi?
İşte önce otoparka, çekiciye sonra otoparka.
Abi sen ne anlatıyorsun?
Sağ olun hocam.
Oo.
Eyvallah.
İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ayakkabılarınızı sileyim mi?
Veron abi sana çok özel bir şey diyeceğim.
Efendim?
Ayakkabılarınızı sileyim mi beyefendi?
Veron abi tek konuşmamız lazım abi.
Nasıl sileceksiniz?
Tek konuşmamız lazım.
Ayakkabınızı sileyim mi? Ya bu bir şey vardı bu oyunda.
Veron abi bak sana özel bir şey diyeceğim. Çok özel bir şey.
Çok sağ ol abi gel gel.
Ha.
Bir daha bir tekrarlar mısın? Ben seni anlayamadım ki.
Ayakkabılarınızı sileyim mi diyorum beyefendi?
Ne yapıyor kardeş?
Ha, yok yok yok, gerek yok.
Sileyim sileyim vallahi sileyim.
Yok.
Abi ben neyin oluyorum şimdi?
Sileyim vallahi sileyim.
Şoförün mü?
<laughs> Aha kilitlendim. <laughs> Lan baba ayaklarını sileyim vallahi sileyim baba ayaklarını sileyim.
Tamam abi. Tamam abi. Eyvallah, görüşürüz.
Gel benimkileri sil. Ben sana 10 dolar at.
Koydumun dilencisi seni.
Oo.
<laughs> Abi bu şarkılar nereye böyle?
Hocam. Hocam.
Baba ayaklarını yıkayayım, vallahi yıkayayım baba ayaklarını.
Ya baba şimdi bir şuraya bir uzaklaş kardeş ya.
Baba ayaklarını yıkayayım lan.
Bir iş konuşuyoruz ya.
Oh, pardon pardon, ne oluyor? <laughs> Dur silah çekiyorum. <laughs> Ah! Baba vallahi ayaklarını yıkayayım, ayakkabını sileyim baba senin.
Böyle.
Bir şey yapayım baba ben sana.
Sabah 4'e yani sabah 4'e kadar aktifim bu abi.
Baba ben senin için bir şey yapmak istiyorum.
Yani 6-7'ye kadar çıkartabilirsen tamamdır. Yani çok daha ilerleyebilirsin diye düşünüyorum bu işe.
Aynen abi. 6-7'ye kadar çıkartırım. Biz şu an mevcudumuz kaç abi?
Tipe bak.
Gel bakalım burada konuşalım gel.